Ülkemizde gebelerde COVID-19 tanısı için izlenen yol nedir? Eğer yeni başlayan ateş, öksürük, boğaz ağrısı, nefes darlığı gibi solunum yolu şikayetleriniz varsa COVID-19 enfeksiyon şüphesi uyanmalı ve sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. COVID-19 şüphesiyle başvuran gebeye ateş veya ateş öyküsü, öksürük, nefes almakta güçlük veya solunum sıkıntısı olup olmadığı sorulur. Bu sorulardan herhangi birisine yanıt evet ise gebe COVID-19 için ayrılan alana yönlendirilir. Eğer bu sorulardan hepsine yanıt hayır ise gebe tekrar sorgulanır. Daha detaylı şikayetleri aydınlatmak için gebeye son 14 gün içinde yurt dışında bulunup bulunmadığı, ev halkından birisinin yurt dışından gelip gelmediği, yakınlarından herhangi birisinin solunum yolu hastalığı nedeniyle hastaneye yatıp yatmadığı, yakınlarından COVID-19 hastalığı tanısı alan birisinin olup olmadığı sorulur. Bu sorulardan herhangi birisine yanıt evet ise risk artışı olduğundan gebe COVID-19 için ayrılan alana yönlendirilir. Bu soruların hepsine yanıt hayır ise COVID-19 riski düşüktür ve gebe şikayeti ile ilgili bölüme yönlendirilir. COVID-19 alanına alınan gebenin genel durumu iyi değil ise hemen solunum ve dolaşım desteği sağlayarak hastanın yatışı yapılır. Gebenin genel durumu iyi ise hikayesi alınır, COVID-19 testi yapılır, diğer solunum yolu enfeksiyonu etkenleri açısından influenza testi, balgam kültürü gibi ek tetkikler istenir. Gebenin muayenesi yapılır, COVID-19 açısından özellikli kan testleri istenir. Genel olarak gebe hastalarda öykü ve muayene bulgularına göre klinik olarak karar verilir. Ancak tanı koymak ve tedavi seçeneğini belirlemek için gereğinde görüntüleme yöntemlerine başvurmak mümkündür. Gebelerde karın ön duvarı çelik bir yelek ile korunarak direkt akciğer grafisi ve hatta düşük doz akciğer bilgisayarlı tomografisi bile çekilebilir. Her iki görüntüleme yönteminde kullanılan radyasyon dozu düşük veya fetal yapısal anomali yapma dozu olarak belirlenen sınırın çok çok altındadır. Gebelerde COVID-19 tanısı için kullanılacak yeni bir akciğer ultrason tekniği de tanımlanmıştır. Bu ilk değerlendirme sonrasında gebeler komplike olmamış ve pnömoni veya ağır pnömoni olarak iki gruba ayrılarak yönetilir.